L'ordre du jour appelle les questions au gouvernement.
Yıl iki bin bir. Fransa Meclisi, Fransa bin dokuz yüz on beş yılındaki Ermeni soykırımını tanır ifadesiyle kaleme alınan bir yasayı onaylar. Diğer ülkelere de örnek teşkil edebilecek bu siyasi karara Türkiye'de bilim dünyasından en net ve sert tepki Başkent Üniversitesi'nden gelir. Fransa'nın kararının ardından üniversite senatosunu acil toplayan kurucu rektör Profesör Doktor Mehmet Haberal, o tarihlerde yaşananları Bütün Dünya Dergisi'nin iki bin dört Nisan sayısında yayımlanan Kafkasya Bilmecesindeki Ulusal Tutumumuz başlıklı makalesinde şöyle anlatıyor.
Kafkasya, yeni dünya düzeninin hesap alanıdır. Kafkasya'da büyük devletlerin hesapları bitmediği gibi, dünyayı yeniden düzenleme niyetlerinde egemenlik arzularını yeniden kabartacak biçimde politikalar üretmeye, halklar arasında ayrılık tohumları ekmeye çalışmaktadırlar. Bu planın son sürümlerinden biri iki bin bir yılında Fransız parlamentosunda Türkiye üzerinde yaşanmıştır. Üniversitemizin bu olay karşısındaki tutumu, bugün de sorunlara yaklaşımımızın nasıl olması gerektiği konusuna esin kaynağı olabilir. Fransız parlamentosundaki tartışmalarda ulusumuzu katliamcı göstermek isteyenler karşısında gündelik hesap oyunlarına girmek yerine ilkeli davranmak, Kurtuluş Savaşı'nın öncülerinin ilham verdiği tutumdu. Fransa parlamentosunun kararı karşısında onurumuzu korumak öncelikli davranıştı. O günlerde yayımladığımız bildirideki şu sözler niyetimizi açıklıyordu. Türkler ve Ermeniler aralarındaki sorunları batılı ülkelerin dünyayı paylaşma savaşları ve planları içinde Birinci Dünya Savaşı koşullarında yaşamıştır. Başka zamanlarda birlikte yaşamaktan büyük bir zenginlik çıkaran, yaratıcı bir dayanışma ve dostluk ortaya koyan iki ulusun arasındaki barışçı gelenek, gerçeğin her yönüyle aydınlanmasıyla yeniden canlandırılabilir. Türkler ve Ermeniler arasındaki belli bir dönemde yaşanan sorunların bugüne etkilerinin ise yine Türkler ve Ermeniler tarafından çözülebileceğini düşünen Başkent Üniversitesi, Türk ulusuna batılı ülkelerce yakıştırılan soykırım karalamasına en iyi yanıtın yine Türkler ve Ermeniler tarafından verileceği inancındadır.
Bu amaçla Ermenistan bilim adamlarına çağrı yapıldığını, sempozyuma katılacak bilim adamlarının ülkemizde ağırlanmasına kadar gereken bütün çalışmaların planlandığını, uçak biletlerini almak dahil bütün pratik işlerin uygulamaya konulduğunu anlatan Profesör Haberal, sonra yaşananları da şöyle özetliyor.
Ama sempozyum yapılamadı. Çünkü Ermenistan'dan gelecek olan heyetteki bir kişi, ben Ermenistan Soykırım Enstitüsü Başkanı kimliğimle gelirsem gelirim, başka türlü gelmem diyerek soykırım kavramını bu yolla dayatmaya kalkıştı.
Böyle bahanelerle sempozyum baltalanmış olsa da tutumumuzdaki ilke önemliydi. Biz konu hakkında üzerimize düşeni yapmakta, gösterdiğimiz içtenlikle ve etkin girişimimizle sorunlardan kaçmadığımızı göstermiş olduk. Dahası ülke sorunları karşısında üniversite kimliğimize uygun bir girişimi somut bir öneri ve davranışla ortaya koyduk. Bu olayı önümüzdeki sorunlara yaklaşım yöntemimizin bir örneği olması için aldım. İsteriz ki bilim politikayı etkilesin. Bilimin politikaları etkilemediği bir yerde üniversiteler işlevsiz demektir.
Profesör Doktor Mehmet Haberal yetinmemiş, bir yıl sonra yine Nisan ayında ve yine Bütün Dünya Dergisi'nde yayımlanan makalesiyle şöyle seslenmişti batılı toplumlara.
Pasifik'ten Atlas Okyanusu'na, Afrika'dan Amerika'ya, Uzak Doğu'dan Yakın Doğu'ya, Çin'den Hint içine nereye gittilerse oraya felaket ve kıyım, hastalık ve sefalet götürenler kimlerdi? İşgal etmekle kalmayıp yediden yetmişe yerlisini kıyanlar, kuşaklar boyu bu kıyımı sürdürüp halkların kökünü kurutanlar, Haçlı ordusu ruhlu fatihler değil de kimlerdi acaba? Türk akıncılar mı? Kızılderili, İnka, Aztek, Maya uygarlıklarını yağmalayanlar kimlerin atalarıydı? Bunları biz unutsak bile tarih unutur mu? Şimdi bunların çocukları bugün Türkleri yargılamaya kalkışıyor. Daha dün küçücük Vietnam'a yedi megaton napalm atıp insanları ateşte cayır cayır yakan, iki milyon insana kıyan Türkler miydi? Yoksa yüzyılın başından bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar katliam için sıraya girmiş Batılılar mı? Şu çok yakın zamanda Avrupa'nın ortasında iki yüz altmış bin insanın katli kimin eseridir? Kıbrıs'ta çoluk çocuk demeden, yaşlı kadın demeden buldukları Türk'ü evlerinde banyolarında boğarak öldürenler, ölüleri toplu mezarlara atanlar hangi kıtanın sakinleridir? Ve onlara arka çıkan kimler olmuştur?
Profesör Haberal, iki bin beşte yayımlanan ve Bizler Unutsak Bile Tarih Unutur mu başlığını taşıyan makalesini şu cümleyle bitirmişti.
Efendiler, esas soykırımı, esas katliamı sizler yaptınız ve yapmaktasınız demenin zamanı gelmiştir.